Bu şey gerçek mi yoksa bir aldatmaca mı? Panama'da yaşayan bir TikTok kullanıcısı yirmi dokuz Ağustos tarihinde meteoroid olduğunu tahmin ettiği bir nesneyi buldu ve evine getirdi. Ama birkaç gün sonra bu meteoroide tuhaf bir şey oldu. Önce üzerinde mantar bitki benzeri bir şey çıktı. Bu şey büyüdü, büyüdü, hareket etmeye ve yayılmaya başladı. Ve bu şey şu anda sadece bilim kurgu filmlerinde görmeye alışkın olduğumuz tuhaf bir şekle büründü. Kıpırdıyor, hareket ediyor ve günden güne büyüyor. Bazılarına göre bu şey keşfedilmiş ilk uzaylı. Yıldızlar arası uzayda gök taşları içerisinde seyahat eden bir yaratık. Yani panspermiyanın somut kanıtı. Ama bazılarına göre ise bu sahte. Bir Reddit kullanıcısına göre bu şey canlı değil, sadece kimyasallarla reaksiyona uğramış bir silikon polimeri. Politimetil siklosan ismi verilen bu polimer özel bir kimyasal maddeyle reaksiyona uğratılıyor ve videoda gördüğünüz o garip hareketler ortaya çıkıyor. Ama her iki iddia da henüz doğrulanmadı. Bana soracak olursanız bu şey ilgi toplamaya çalışan bir TikTokçunun marifeti. Ama peki ya siz ne düşünüyorsunuz? Bu gerçek bir uzaylı mı yoksa ucuz bir numara mı?